Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Programlama Dersleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız örneğimizde arkadaşlar bir yazı boyutunu ve yazı şeklini nasıl değiştirdiğini anlatacağız arkadaşlar. Bununla ilgili bugün iki tane kısa yazı cümlesi yazacağız. Bunları zaten nasıl yapıldığını anlatacağım size. Hem yazı rengini hem de yazı şeklini değiştireceğiz arkadaşlar. Hem de yazı boyutunu değiştireceğiz. Bunu da yapmış olacağız. İsterseniz aşama aşama örneğimize başlayalım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar boyutlandırma için H bir kullanacağım. Ardından farklı yazı tipleri için yazı fonksiyonlarını yazacağım ve yazının boyutunu yüzde şeklinde belirleyeceğim. Bunu da zaten nasıl yapıldığını şimdi aşama aşama tanımlanan fonksiyonları yazıp size anlatmış olacağım arkadaşlar. Yazı tipini Verdana yapıyorum arkadaşlar. Zaten nasıl bir yazı tipi olduğunu önceki örneklerden de hatırlarsınız. Yazının boyutu yüzde üç yüz olarak ayarladım. İlk yazı boyutum büyük olacak. Şimdi ikinci yazımı göreceğim arkadaşlar. Onun boyutuyla ilgili tanımlamaları gireceğim. Burada ilk yazımın rengini mavi yaptım. Şimdi ikinci yazımın rengini de kırmızı yapıyorum. İkinci yazım birinci yazımdan daha küçük olacak. Boyutunu o şekilde ayarlayacağım. İkinci yazı tipi tanımını arkadaşlar Courier, Courier olarak ayarladım. O da normal standart yazı tipidir. Bunu hani Word kullananlar çok iyi bilir. Microsoft Word çalışmaları yapanlar çok daha iyi bilirler. Courier yazı tipini yaptım arkadaşlar. Daha standart yazı boyutu olacak. Burada yüzde yüz altmış olarak ayarladım. Yarı boyunda olacak. Standart boyut olacak yazı tipi.
Şimdi örneğimizi yavaş yavaş sonlandırıp arkadaşlar ardından örneğimizi kaydedip çalıştırıp kullanılan fonksiyonların nasıl çalıştırıldığı hakkında size bilgi vereceğim arkadaşlar. İlk yazımı girmiş oldum. Arkadaşlar bu tarz çalışmalar yapacaksanız eğer önce yazının rengini, yazı tipini ve yazı boyutunu belirlemeniz gerekiyor. Önce yazıyı belirlediğiniz takdirde istediğiniz boyutu gerçekleştirmeyecek. O yüzden önce rengini, yazı tipini ve yazı boyutunu belirlemeniz gerekiyor. Ardından yazacağınız yazıya bir boyut vererek ikinci kısmı şu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. İlk örneğimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi kayıt kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar örneği kaydederken hiçbir şekilde Türkçe tanımlı bir kullanmayın. Eğer örneğinizin düzgün çalışmasını istiyorsanız. Kullandığınız takdirde örneğiniz düzgün çalışmayacaktır. Bozuk olacaktır arkadaşlar. O yüzden şimdiden hatırlatmakta fayda var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk yazım büyük ve rengi mavi, ikincisi yarı boyda yani standart boyda rengi kırmızı oldu. O da color blue ve color red sayesinde renklerini belirlemiş oldum ve ilk yazımın boyutunu üç yüz, ikincisini yüz altmış olarak ayarladığım için boyutlarını da bu şekilde ayarlamış oldum arkadaşlar. Bugünkü örneğimiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.